Snipers! Snipers are needing the wall!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sniper Elite 3 oynayacağız. Evet, hep aynı oyun, hep EKS, EKS nereye kadar. Ben dedim ki farklı bir seriye başlayalım dedim. Ve sizlerle birlikte bugün Sniper Elite 3 oynayacak arkadaşlar. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel like'larınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yavaştan başlayalım. Şöyle karakterimizle güzel bir oyuna başlayalım. Hadi bakalım. Evet, hedefe gitti. Evet, surlar bölümündeyiz şu anda. Ne diyor? Mouse 2'ye basarak dürbünü açabilirsin diyor. Açalım. Yakınlaştırdık. Evet, E tuşuna bastığımız zaman eğer kırmızı olursa hedefe doğru işaretliyorsun ama gri olursa hedef dışı demek çalışıyor. Tamam, devam edelim. Aynen, başlıyoruz. Hadi bakalım. Oo, kafayı aldı. Evet, ilk akışımızı yapmış olduk arkadaşlar. Evet, ikinci akışı da yapacak şimdi. Yine E tuşuna basıyoruz. Bu da ikinci akışımız. Oo, kalbi aldı direkt. Vay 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 vay. Evet. Bunu da aldı. Evet. Buradaki hedefe doğru gideceğimizi söylüyor. Gidelim. Hop, dikkat edelim. <laughs> Göreve bakmak için kapüşün kullan. He, gizliyorsun yani, anladım. Tamam. Oo, of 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 of. Ortalık bayağı şey olmuş. Evet, diğer gözcüleri bulalım. Evet, bu adamı öldürmemiz gerekiyormuş. Tamamdır. Yine E'ye basıyoruz. Tamamdır. Bunu da aldık.
Evet, bunu da öldürdük. Oo. Bayağı ortalık karışmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Kalan gözcüleri öldür diyor. Bu tarafa doğru gitmemizi söyledi. Tamamdır. Araçları zayıf noktalarına vurarak yok edin. Renkli görünen yerleri işaretleyin. Bazı araçların birden fazla zayıf noktası bulunur. Ha, bunlar sanırım aracın depodaki patlama şeyleri sanırsam. Dürbünlere bakmak için B tuşuna bas diyor. Tamam, basalım. Orta tuşuyla yakınlaştırabiliyoruz. Tamam. Ha, işaretleme de varmış. Tamam, güzel. Açalım dürbünümüzü. Şuradan vuralım bakalım. Oo, arabayı bayağı patlattı yalnız. Of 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 of. Ortalık bayağı karışmış arkadaşlar, görüyorsunuz. <coughs> Bu arada biraz konuşamayabilirim, kusura bakmayın çünkü ilk kanalda ilk bir şey videosu, hani ne derler ona? İlk bir seri videosu, yani bölüm bölüm çekeceğimiz bir video olacak. Bu arada bizim karakter de bayağı yaralandı. Evet, dağ geçidine giden bir yolu buldu. Evet, ne diyor? Yaralandınız. Menüden ilk yardım paketi alın.
Germans are using Nebelwerfers.
Ha, burada menü açılıyor. Ha, envanterleri gösteriyor arkadaşlar. Mouse ile çevirerek buradan seçebiliyorsunuz. Sağlığın iki çubuğunu öldürür. Yok, öldürür nereden çıktı? <laughs> Sağlığın iki çubuğunu doldurur. Sağlığını tamamen doldurur. Kullanım sınırı eremez. Ha. O zaman biz bunu alalım. Yani envanteri korumamız lazım. Tamamdır. Devam edelim. Boşluk tuşuna basarak tırmanabiliyormuşuz. Tamam. Haritaya bakmak için M tuşuna tamam, basalım bakalım. Ha, haritayı gösteriyor. Burada zaten görevleri, ana görevleri gösteriyor. Oyuncu girişi biz oluyoruz. Arkadaşları yani aynı ekiptensek eğer onu gösteriyor. Düşmanları burada gösteriyor. Ana görev ki şu an yıldız olan ana görev ki onu da yapıyoruz. Şu işaret ha, isteğe bağlı, yani yan görev diye düşünebiliriz. Ha, şöyle işareti keskin nişancı, yani sniperların yuvaları. Tamamdır, güzel. Devam edelim hızlı bir şekilde.
They won't hear me approach if I crouch.
Aynen C tuşuyla eğilebiliyoruz. Basılı tutarsak, basılı tutarsak da sürünebiliyoruz. Güzel. Şimdi Sniper Elite 4 var biliyorsunuz. En son çıkan ama ben 3 oynamayı tercih ettim. Eğer ki tutarsa 4 oynarız arkadaşlar. Aa, bak mesela gizlice öldürebiliyoruz. Güzel. Z ile de öldürdüğümüz adamı mesela şey yapabiliyoruz. Bunu da şeyle öldürelim. Verlock'la öldürelim. Verlock'ta sessiz bir silahtır arkadaşlar. Susturuculu. Bunun üstünü arayalım. O çanta aynen ekipmanımız. Şunda şey vardı diye hatırlıyorum. Verlock dolu demişti ama. Şunlardan bakamıyor muyuz? Yok. Neyse. Tamam.
My well rod should cover this.
Senin görüyor şüpheli. Ha mesela görgü anda bir şey gördü şüphelendi. Bizi buldu şu an bizi arıyor. Tam kırmızı olduğu anda saldırıyor. Tamam. Bu arada Türkçe yamayı da kurdum. Vallahi yoksa İngilizceyle başımız derde girer. <laughs> Ya Verlock'la çok az ya mermisi. O yüzden böyle sessiz sessiz öldürelim adamları ya. Ha bak şurada da şeyler var. Cephanelik var. Ha bak Verlock geldi. Verlock şu an full dolu. Ne diyor? F ile ha. Ha, mayın falan koyabiliriz. Onları anlatıyor. O bunları biz bunları sessiz sessiz öldürebilir miyiz ya? Vallahi bunları biraz sessiz sessiz öldürmek biraz zor ama. Aa bak şurada patlayıcı var. Dur bakayım. Dur bakayım şuna bakın, vurunca ne oluyor? Oo bak. Gördün mü? <laughs> Ya adam yalnız iyice havaya uçtu ha. Ya şimdi o adamları sessiz sessiz öldürmek ki şey olur o zaman. Hani diğer adam da bizi görür. Yani diğeri bize görünmüş olur. O yüzden sıkıntı olur yani. O yüzden böyle daha mantıklı oldu. Nereden devam edeceğiz bu arada? Şuradan da var. Dur şuradan gidelim bakalım. Oo, iki. Aha anam yak yak dur bakayım. Böyle adamları da işaretleyebiliyormuşuz bu arada. Yalnız o adam arkasına mı dönük o? Dur bunu alalım. Bunu da alalım. Evet sniper kurşunu çıktı.
Tamamdır. Verloc da oldu. Güzel. Şuradaki elemanlar da var. Bunları patlatacağız. Ha şey diyor. Eğer ki mesela çok büyük bir ses çıktığında sniper'la ateş edersen diyor. O sesin üstüne diyor. O atış sesini kimse duyamaz demeye çalışıyor. Tamam, gayet güzel. Hatta bir test yapalım mı şimdi? Bak şu adam mesela, bak şurada mesela ses çıkacağını düşünüyorum ben. Mesela. Heh. Bakalım. Heh. Bak ses örtüldü. Gayet güzel. Direkt şunla bunu. Tamam. Bak bu güzel. Tuzakları seçim. Ha. Yani şey işte F ile şey yapabiliyorsun mesela. Mayın falan koyabiliyorsun. Tuzak falan yerleştiriyor. Bu da güzel. Şu an cephane bayağı doldu. Yalnız böyle bazen böyle tuhaf tuhaf sesler geliyor ya. Oo, şurada adam var ama o içeride mi? Oo, burada da var ya. Ciddi olamazsın abi. Dur bakalım. Geliyor. Aa, bak görecek şimdi. Tamam, bunu da aldık. Vallahi Verlog'u çok harcamak istemiyorum. Çok az bir mermisi var. 16 tane mermisi oluyor toplam. <laughs> O yüzden de yani yapabileceğim bir şey yok. O yüzden ses maskeleyerek sniper'la ateş yapmak daha mantıklı. Şuradakilerini de alalım. O yüzden sniper'la vuralım, daha mantıklı olur. Ha, bak duymadılar. Güzel. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bu şekilde oluyor. Onu da sniper'la ateş edelim ya. Şeye uğraşmayalım. Çünkü Verlog'u harcamak istemiyorum. Tamamdır. Bunu da aldık.
Güzel. Şu yukarıdaki kalgonu da alacağız şimdi. Ya oyundan acayip tuhaf tuhaf sesler geliyor arkadaşlar. Yani bayağı. Dur, bunlar bizi görmeden nasıl girebiliriz oraya? Oo, bura bayağı görünür alan ya. Şu arkalardan giriş var mı acaba? Aynen bak burada var. Oo, dur, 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 görme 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 görme. Tamam. Bunlar da tamamlandı. Evet.
Nebelwerfer's neutralized. I might as well check the ridge.
Ha bak bu da güzel. Boşlukta basabiliyoruz. Ha, ilk bölüm biraz kısa oldu. Tamam, sıkıntı değil. Biraz kısa oldu ilk videoya. Evet, yolun başındayız arkadaşlar. Evet, ilk videomuz bu şekilde arkadaşlar. İlk bölümü bitirmiş olduk. İkinci videoda görüşmek üzere diyorum. Bu arada arkadaşımın sevgiliyle oynuyorum bu arada. Yani rütbeler biraz böyle gözükürse. Yani şu an benim arkadaşım çünkü arkadaşımın şeyinden aldım. Hesabından aldım, şu an onu kullanıyorum. Bayağı da güzel bir yerlere başlamış. <laughs> Ona da buradan selamlar olsun. Evet, şimdilik ilk bölüm bu şekilde arkadaşlar. İkinci bölüme görüşünce bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.